Günlük işlerinizden sıkıldınız mı? Gün içerisinde kendinize dinlenmek için daha fazla mı zaman ayırmak istiyorsunuz? İşte tam aradığınız şey.
Vay!
Zeytin!
Sipariş için arayacağınız telefon numaraları üç iki beş yedi dört sekiz altı dokuz on iki.
Odayı toplamadan ve ev ödevlerini bitirmeden televizyon seyretmek yok.
Tabii ya.
Bu müthiş ürüne hemen sahip olmak için işte bu numaraları arayabilirsiniz.
<laughs> Çok zekiyim, çok. Hmm. Hmm. Fena değil. Şöyle bir iki dokunuşla mükemmel olacak. İşte bu kadar. Artık sıkıcı işlere son. Karşınızda Robot Zeytin.
Merhaba, ben Rolly. Nasıl yardımcı olabilirim?
Odamı toplamakla başlayabilirsin.
Hı hı.
Aha.
Zeytin! Gelip masayı kurar mısın çocuğum?
Tabii tabii, hemen. <laughs> Düzelt hemen. <laughs>
Hı?
Öğretmenim, cevap yüz üç. <laughs>
Aferin Zeytin.
Oh, nasıl da mükemmel bir hayatım oldu ya. Bunu bitirince fen ödevini de yapacağım.
Rolly, garajı boyuyoruz. Gelmek ister misin?
Rolly boyamayı çok sever.
Ha? Limon Rolly mi dedi?
Aa, şuna bak.
Rolly, bu harika oldu.
Evet, boyamaya hazırım.
Ha? Ee, e, ama şey...
Hı. Rolly, eve dön. Demek boya yapmak istiyorsun.
Rolly sanatı seviyor.
O zaman okul için resim ödevimi yap.
<laughs> Roli neredesin? Hı? Ne? Saat kaç? Ç- çalar saatim nerede?
Hı?
Rolly'yi bu muhteşem sanat eseri için tebrik ediyoruz.
Rolly sanatı seviyor.
Bu benim çalar saatim.
Rolly, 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 Rolly.
Bu benim sanat eserim olacaktı. Rolly, sen burada kal.
Hı? Fakat Rolly Zeytin'e yardım etmek istiyor.
Ben artık senin yardımını istemiyorum. Sen sadece burada bekle.
Hmm.
Ya beni de bekleyin.
Takımda yer kalmadı.
Ne? Rolly. Bu benim formam.
Rolly, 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 Rolly.
Rolly, sen biraz fazla olmaya başladın. Bu işe bir son vermek lazım. Huhu. Huhu! Zeytin geri döndü. Limon, gelsene dışarıda oynayalım.
Gelemem Zeytin. Şu anda meşgulüm. Hey, teşekkürler Rolly.
Rolly, a- a- ama nasıl?
Rolly yardım etmek istiyor.
Ha.
Limonla Rolly çok eğleniyor. <laughs> Ay, çok tatlısın sen. <laughs>
Tamam. Bu sefer gerçekten buraya kadar. Artık benim de vedalaşıp penguenlerle tanışma zamanı geldi. Uç bakalım.
Zeytin, gelip masayı kurar mısın lütfen?
Hı? Anneciğim tabii ki kurarım.
Belki Rolly de çöpü dışarı çıkarır.
Bana bırak anne. Ben hallederim. Eğer Rolly yapabiliyorsa Zeytin daha iyisini yapabilir.
<laughs> Rolly'nin arkadaşları var.
Huhu, tada! İşte benim hayvanım yılan Arbora.
Bu yılan değil ki solucan. Hatta solucancık.
Solucan değil, o bir yılan.
Benim kedim en güzeli bir kere.
Aslında...
Örümceğime de bakın, ne kadar güzel.
Ha.
Benim sincapım çok tatlı.
Benim ejderha yumurtam var. Ama evde.
Zeytin, ne saçmalıyorsun sen? Ejderha yumurtan yok ki.
Ama onlar bunu bilmiyor ki. Hı?
Yalan söylüyorsun. Nereden buldun ki onu?
Hiç kolay olmadı Gıcıko. Ta kutuplara gittik onu bulmak için. Uçsuz bucaksız çöllerden geçtik. Sonunda uğursuz Kara Maka mağarasının derinliklerinde bulduk onu. Ha? Ha? Yumurta, yumurta. Olmaz. Onun gizli bir yerde kalması lazım. Yumurta, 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 yumurta. Tamam tamam. Yarın getiririm. Yumurta, Çıldırdı millet ya.
Of Zeytin.
Hı? Hı? Ejderha yumurtası işte. Ejderha ateş atanın yumurtası.
Yumurta falan değil, balon bu.
Dur dur, başka bir şey bulmam lazım. Düşün Limon, düşün.
Ben yalan söylemeyeceğim. Bence sen de söyleme.
Ha?
Alo, artık ejderhayı görmek istiyoruz Zeytin.
Daha yumurtadan çıkmadı ki.
Hmm.
Ha? Geldim. Geldim.
O zaman yumurtayı göster.
<laughs> Bir dakika. Hemen geliyorum. Eyvah. Şimdi gösteremem. Karanlıkta kalması lazım. Çünkü çok parlıyor. Evet evet. Festivalde görürsünüz. Hemen bir ejderha yumurtası bulmam lazım. Hadi gel. <laughs>
Kaz yumurtası o kadar büyük değilmiş ki.
Ama onları büyük yumurta yapmaya ikna edebiliriz.
Ha, e, ha.
Hı? Ha? <laughs> Ne dedik ki? Anne!
Büyük yumurta yapmayı beceremiyorsunuz işte. Yalan mı?
Durun, sakin olun.
Anneciğim.
Durun.
Of, bu böyle olmayacak galiba. Aha! Limon bak! Tam istediğimiz gibi bir yumurta. Ben sana buluruz demiştim Limon. Kızma Limon ya. Geri getireceğiz yumurtayı. Hadi geliyor musun? Biraz da şurayı boyayayım. Ha. Tamam oldu işte. Süper. Ha? Aa, ne oluyor? Ha?
Ay, çok tatlı. Oo.
Aa, olmaz. Festivale ne götüreceğim şimdi?
Kudu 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 kudu.
Hı? Ha? Aa. Ee, yumurtayı değil de. Yumurta yok. Çünkü ejderha yavrusu doğdu. Ejderha ateş atan.
Ejderha, ateş atan, ejderha, ateş atan, ateş atan.
Ee, şey, e, tamam tamam göstereceğim. Ejderha ateş atan birazdan uyanacak. <laughs> Sağ olun, sağ olun.
Hala devam ediyorsun.
Ha?
Bu yalanı burada bitirsen iyi olur.
Ya of, neden böyle oldu ki? Keşke yalan söylemeseydim. Ne yapacağım ben şimdi? Ah, bu ne? Ah, tamam tamam. Yavruna bir şey yapmadım. İmdat! Ah! Bu sefer doğruyu söylüyorum. Bak, yavrum burada. Heh?
Deve kuşu mu? Ejderha nerede?
Ya of of. Ejderha yok.
Ha.
Ben yalan söyledim. Hem de çok.
Oh, sonunda.
Çok özür dilerim. Böyle olmasını istemedim. Bundan sonra yalan yok. Zaten gerek de yokmuş. Ve karşınızda yılanların kralı Arbora. Ee, e, şey yani solucanların kralı. <laughs> Ben ben. Solucanlar kralı Zeytin. <laughs> Hoppa. <laughs> Şurasını da boyadık Tamamdır. Ya şiirin en havalı kaykayı oldu.
Zaten eskiden de öyle değil miydi?
Ha? Tabii canım, şimdi daha da havalı oldu işte. Hayırdır, ödev yapıyordun sen?
Beraber yapalım diye geldim.
Ya kusura bakma ama hiç zamanım yok. Boyası kuruyunca kaykayı deneyeceğim.
Yine eksi alacaksın.
Ya bir sürü eksim var zaten. Bir eksiden daha zarar gelmez.
on sekiz, on dokuz, yirmi. Bir kişi eksik. Kim ödevini teslim etmedi? Hmm, dur tahmin edeyim. Zeytin?
Hı? Evet, şey... E, galiba yapamadım ödevi.
Hmm, tamam, sorun değil.
Ha?
Yarının ödeviyle birlikte getirirsin.
<laughs> Nasıl yani? E, eksi vermiyor musunuz?
Hayır, artık eksi vermeyeceğim. Yarın iki ödevi de bekliyorum.
Aa! Hmm. Hoppa!
Ödevleri yaptın mı?
Maalesef yine zamanım yok. E, biliyorsun işte kaykay işleri.
Ama öğretmen yarın seni görür görmez isteyecek.
Ha? E, görmese istemeyecek o zaman.
Yani?
<laughs> Bana bırak. Getirdin mi?
Eh, evet, al.
Yine bir kişinin ödevi eksik. Ve kim o?
O.
Bakıyoruz. Zeytin.
Hı.
Aa, nerede bu çocuk? Hmm, görünmez mi oldu yoksa?
Ha? Nasıl anladı? Nasıl anladı görünmez olduğumu?
E, o.
Bugünün ödevini de ekliyoruz.
O.
Aa!
Yarın üç ödev getiriyor Zeytin Bey.
Aa! Aa! Ya of, illa bana hasta numarası yaptıracaklar ha.
Zeytin.
<laughs>
Daha kalkmadın mı?
Ne kalkması? Çok hastayım anne.
Canım, üşütmüşsün herhalde.
Kalkayım ama ya okula gitmem lazım.
Şey, e, emin misin? Bence bugün okula gitme. Dinlen ki çabuk iyileşesin.
Anne gitmeyi çok istiyorum ama <coughs> sen de haklısın tabii. Galiba dinlensem daha iyi olacak. Ay. Ve son anda yine Zeytin birinciliği kazanır. Hı?
Zeytin.
Hı?
Bak Zeytin, öğretmenin seni ziyarete gelmiş.
Hmm, demek çok hastasın.
Hı?
Aman da aman, kıyamam sana. Geçmiş olsun. İlaçlarını falan aksatma, tamam mı? Bu da bugünün ödevi. Yarın bekliyorum.
Ne? Ama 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 ben hastayım.
Hoşça kal.
Hı?
Öğretmeni kandırdım sandın, sen kendini kandırdın, kurnazlık yok. Hasta rolü yaptın, üşendin ödevini yapmadın. Birikti görevlerin artık çok geçti.
Artık kaçamazsın. Ödevler beklesin ödevler. Oyunlar oynamak çok güzel. Ödevler beklesin ödevler. Oyunlar oynamak çok güzel. Bir değil, iki değil, üç, dört değil. Erteledin ödevini, hep oyunu seçtin. Şimdi yakalandın.
Oh.
Zeytin, aslında bu seferki ödevler senin kolaylıkla yapabileceğin şeyler.
Bu ödevlerden kurtulmanın mutlaka bir yolu olmalı. Ha, buldum. Yardımına ihtiyacım var Akön.
Hı?
Şimdi de ödev gelsin görelim.
Zeytin!
Ha?
Heh.
Ha? Hı?
Korku seansın bittiyse bu da bugünün ödevi.
Aa.
Görüşürüz.
Hı. Ya aman ya.
Huu Zeytin, ne yapıyorsun?
Ya baksana bir ödev daha geldi. Ben nasıl yapacağım bu kadar ödevi?
Aa, bu ödevleri sen yapamıyorsan ben nasıl yapayım?
Ha? Ne alakası var?
Baksana.
E bu kaykay. Kaykaydan ödev mi olur Limon?
Sadece bu ödev değil ki. Bu ayın bütün ödevleri kaykayla ilgili.
Ne? Niye daha önce söylemedin? Tarih ödevi. İlk kaykay ne zaman yapılmıştır? bin dokuz yüz kırk üç. Ha, yok, kırk dört. Araştırmam gerekiyor. Bir kaykaycı A noktasından B noktasına otuz dakikada varıyorsa ha, o zaman onu tabii ona bölünce... Hı, hı, evet. Fizik ödevi de tamam. <laughs> Muhteşem ilhamı seziyorum. Şiirlerim var derinde. Durak durak geziyorum. Kaykayımın üzerinde. <laughs> Bu ödevler bayağı zevkliymiş ya.
Aferin Zeytin. Hepsini bir günde nasıl yaptın merak ettim doğrusu.
Ödev dediğiniz nedir öğretmenim? Alt tarafı birkaç soru işte.
Bugünkü ödeviniz de yine kaykayla ilgili. Ama Zeytin, seni epey yorduk. Bu ödevi yapmana gerek yok.
Ya olur mu öyle şey? Ben de yapacağım. Ya ödev benim işim.
Hmm, nerede bu, nerede? Hiçbir yerde yok.
Panik yok. Zeytin burada.
İyi ki geldin Zeytin. Senin yardımına şu anda çok ihtiyacım var.
Tamam, duygusallığa gerek yok. Anlat, ne oldu?
Kütüphaneden aldığım kitabın son günü bugün. Ve ben kitabı bulamıyorum.
Hmm.
Akşama kadar teslim etmezsem ceza alacağım. Mahvoldum ben, mahvoldum.
Bana bırak. Gerekirse evin altını üstüne getiririz. Ama o kitabı mutlaka bulacağız.
Hmm.
Ya yok ya. Sen şu sepetin içine de bak. Ben salona geçiyorum. Ha.
Ha? Ah.
<laughs>
Limon, bu ne hal? Daha yeni toplamıştım.
Ödünç aldığım kitabı kaybettim anne.
E normal değil mi? Bu dağınıklıkta kimse aradığını bulamaz.
Anne ne olur bu sefer sen topla. Sen çok güzel topluyorsun ne olur.
Asla.
Aa, Zeytin'in süper seken topu. Zeytin! Zeytin!
Ay.
Buldun mu Zeytin?
Henüz değil. Ama süper bir kaykay programı buldum. Onu seyrediyorum.
Hmm, ben de senin kayıp topunu buldum.
Vay! Süper seken topum. Bunu arıyordum ne zamandır.
Limon?
Eyvah!
Ne oluyor orada?
Hii, aha.
<gasps>
Anneciğim!
Ne haber Zeytin, nasıl gidiyor?
Ne olsun Ugo? Limon bir kitap kaybetmişti. Biz de onu arıyoruz.
Evin içinde her yere baktık. Şimdi dışarı bakmamız lazım.
İyi ki buradayım. Ho ho! Şu kaslara baksana küçük hanım. Beş kişinin işini birden yapar bu kollar.
Hı?
Hop.
Hmm.
Hmm, burada da yok. Bakmadığımız bir tek yer kalıyor.
Şey...
Hop.
Ne yapıyor bu ya? Ugo? Hı?
Of ya, burada da değil.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse, sonra görüşürüz Zeytin.
Al işte.
Aa, tiplere bak sen. Sizi kim bu kadar üzdüyse gidip tebrik edeyim bari. <laughs> Önemli bir şey kaybettim ve çok canım sıkkın gıcıko. Bir de seninle uğraşamam. Kayıp eşya deposuna baktın mı? Burası neresi? Sokağın sonundaki şu eski kulübe yok mu? O işte. E iyi de orası terk edilmiş değil mi? Evet, terk edilmiş. Aynen kayıp bir eşya gibi.
Bu son şansımız Limon. Hadi gidelim.
Terk edilmiş tabii. Arka bahçedeki bekçi köpeğini saymazsak. <laughs> Buraya neden hiç gelmediğimizi şimdi anladım.
Hı hı. Açıkçası ben daha heyecanlı bir yer bekliyordum. Ha?
Bence çok güzel, şu kitaplara baksana. Kesin burada bir yerlerdedir.
Hop. Ay bu ne be? Oo, acayip şeyler varmış burada.
Ay.
Üf be.
Zeytin.
Ne var? Li, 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 limon. <laughs> Burası ne eğlenceli yermiş ya.
Sessiz sessiz ol. Köpek, köpek.
Bak ne buldum. <laughs> Yakışmış mı?
Aa, annemin mavi kolyesi. Ne zamandır bunu arıyordum. Buradan hemen çıkmamız gerek. Dışarıda kocaman bir köpek var.
Ha? Hı? Eyvah! Kaç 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 kaç! Anneciğim! Eyvah!
Oho!
Eğlence başlamış bile. Zeytin, köpeği oyala.
Köpek!
Aa, uzun zamandır bu kadar eğlendiğimi hatırlamıyorum yahu. Pişt, gıcı gıcı.
Ha?
Tut bakalım. Aa! Aa! Korkma korkma. Canı sıkılmış, sadece oyun istiyor. Geçti Zeytin, korkmana gerek yok. Hadi eve gidelim.
Tam arayamadık depoyu.
Aradık ya. Başka nerede olacaktı ki? Tabii ki kitapların arasında. Aa, hmm. Anne, odamı topladın mı? Kitaplığı düzelttin mi?
Tabii topladım.
Ha? Aa, buldum, buldum, buldum.
Neredeymiş?
Şey, kütüphanemde.
Odan hep toplu olursa... Aa, o benim kolyem değil mi?
Evet, kayıp eşya deposunda bulduk. <laughs> Diğer kolyelerinin arasına koy da kaybolmasın.
Hmm.
<laughs>
Aa, bu benim topum. <laughs> Çomar tut.